Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir çekiliş yapacaktık arkadaşlar. Çekilişin kazananını açıklayacağım şimdi. Ee, kazanan, yedek kazanan olmasın. Ona ulaşamazsam şey olsun bari. Öbür kazanana ulaşamazsam olsun. Arkadaşlar çekilişi yapıyorum. Ee, arka, e, kazanana arkadaşlar e, yazacağım yorumuna, Skype'ını ver. Skype'ını isteyeceğim. Oradan premium hesabı atacağım arkadaşlar. Yorumunu yanıtlayacağım. Çekilişi yapacağım arkadaşlar şimdi. Ee, çekilişi yapmadan önce bir şey diyeceğim. Ya da yedek kazananlar olmasın da. Arkadaşlar şimdi hani çekilişi diyelim Abdullah Doğan Güven, Güvener veya Selim kazandı. Arkadaşlar yazıyorsunuz videonun altına kötü yorum yazıyorsunuz yani. Ne yapabilirim ben? Ben mi çekiliş yapıyorum? Tam ben yapsam, elimle yapsam kutu yok şimdi, boş. O yüzden ben de elimle yapmayacağım, böyle siteye girdim, onunla yapacağım arkadaşlar. Neyse uzatmayalım da çek çekiliş yapalım. Hadi o. Ee. Arkadaşlar yedek kazananlar da olsun. Tekrar çekiliş yapalım. Yedek kazanan, çekiliş kazanan, yedek kazanan Çavuşoğlu. Arkadaşlar şimdi Skype'ını alacağım ben bu Abdul, Abdullah Doğan Güvener'in arkadaşlar. Skype'ından atacağım premium hesabı. O diyelim Skype'ını falan vermezse veya Skype falan yoksa Yaman Çavuşoğlu'na vereceğim arkadaşlar. Ee, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Ee, kanal kapandı. Bunun için ben de çok üzgünüm. Ama arkadaşlar öbür kanalımızı da takip etmeyi unutmayın. Öbür kanalını linkini de açıklamada veririm. İyi günler.